Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü videomuzun konusu hayal etmek. yüz sene sonrasını, yüz elli sene sonrasını hayal edebilmek. Değerli kardeşlerim, insanoğlu dünyaya geliyor ve belli bir zaman sonra vefat edip tekrar ebedi olan aleme göç ediyor. Bizden önce gelenler ve bizden sonra gelecek olanlar hakkında biraz böyle kendi kendimizi bir hayal dünyasına götür, götürmemiz gerekirse, biz şu an nasıl şunu yapmak istiyoruz, işte şuraya gelmek istiyoruz, böyle çaba içerisinde olduğumuzu görmekten daha önceki insanların da aynı duygular içerisinde çalıştıklarını okumuşuz ve tahmin ediyoruz. Bugün nice insanlar var ki yeryüzünün hakimi benden başka hiç kimsenin olmadığını, ben olmasam işlerin yürümeyeceğini diyen insanların adları bile okunmuyor artık değerli kardeşlerim. Şöyle bir hayal edelim değerli kardeşlerim. yüz sene sonrasına akrabalarımız ve arkadaşlarımızla birlikte hepimizin toprak altında olacağımızı, evlerimizde yabancıların oturacağını, mal ve mülkümüzde başkalarının sabah e, sahip olacağını, bizden hiçbir şeyin e, hatırlamayacaklarını, çocuklarımız dahi e, sadece e, hatıralar ve adımız geçtiği anda o anki bir hatırayla bizleri yad edeceğini unutmamamız gerekiyor. Mesela şu an vefat etmiş olan dedelerimizi, akrabalarımızı hangimiz aklımızda tutuyoruz? Anca bir konu geldiği zaman o konu üzerine, onlar üzerine bir konuşma veya da bir e, hatırasını biz e, arkadaşlarla böyle konusu geçtiği için e, konuşuyoruz. Hepimizin yüz yıl sonra ve belki on yıl sonra, çünkü ölümün ne zaman geleceğini bilmediğimizden dolayı ölümün ani olduğunu Allah-u Teala bize bildiriyor. E, toprak altında bir buçuk metre, bir metre derinlikteki toprak altında o kapkaranlık olan kabirde dünyada yapmış olduğumuzun ne kadar boş olduğunu, e, Allah için yapılmayan işlerin ne kadar e, boş bir zaman ve ömrümüzün boşa harcadığımızın bir gerekçesidir değerli kardeşlerim.
Çünkü insanlar diyecekler ki keşke ben ömrümü daha güzel bir yolda, daha güzel bir şekilde harcasaydım. Yapmış olduğum ticaretin ahlaklı olmasını, birbirimizi kandırmamamızı ve dürüstlük üzerine olmasını keşke yapabilseydim. Şunu elde etmek için söylemiş olduğum yalanları keşke söylemeseydim. İnsanlara hakaret, insanlara zulüm ettiğim keşke yapmasaydım diyecekleri vakiti önümüzde geleceğini unutmamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Çünkü keşkeler artık fayda etmeyeceği o günkü manzara karşısında yüzümüzün kara olmaması için hayata iken gelin hep beraber Allah'ın bize do- doğru yolu göstermesi için çaba sarf edelim değerli kardeşlerim. Hayatımızdaki o kötü olan alışkanlıkları bir an evvel bırakmaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü toprak altına gittiğimiz andan itibaren dünyada yapmış olduğumuzun hesabını Allah'a vereceğimizi unutulmaması gerekiyor. Geri dönüşü olmayan bir sürece girdiğimizi, sadece dünyada yapmış olduğumuz iyilikler ve güzelliklerin bizimle geleceğini ve kötülüklerin yapmış olduğumuz kötülüklerin de hesabını vereceğimizi unutulmaması gerekiyor değerli kardeşlerim. Anne ve babamıza karşı yumuşaklı ve yumuşak huylu olmamız gerekmektedir. Onlara eziyet edecek olan tavırlardan sakınmamız gerekmektedir değerli kardeşlerim. Büyüklerimize karşı, akrabalarımıza karşı vazifelerimizi ve görevlerimizin yapması gerekmektedir. Eskiden büyüklerin yanında küçüklerin saygıyla oturduğunu ve hürmetten dolayı e, sıkıldıklarını hepimiz görüyoruz ve biz bunu yaşamışız. Ama bugünkü gençliğe baktığımız zaman babası ve anne babasının yanında, ebeveynlerin yanında, ailenin büyüklerin yanında ayak ayak üstüne e, öyle bir oturuş şekliyle oturuyorlar ki kendisine, insan kendisinden utanır hale geldiğimiz bir devre girmekteyiz. Hal böyle iken bunun düzeltilmesi için önce bu işlerin anneye düştüğünü, bu görevin annelere düştüğünü unutulmaması gerekiyor. Çünkü baba rızıkla ilgilenirken anne de evin terbiyesiyle ilgilenmesi gerekiyor. Allahu Teala babaya evin ihtiyaçlarını karşılaması için görev, anneye de evlatların terbiyesini, terbiye vermesi görevini yapması için gerekli olan donanıma sahip olmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Çünkü baba evin rızkını getirmek için sabahtan akşama kadar çalıştığı ve çocuklarla iletişiminin olmadığı gündüz vaktinde iletişim halinde olan annenin de çocuklara güzel bir terbiyeyle terbiye etmesi ve İslami usullara göre yaşamaları için çaba içerisinde olması gerekmektedir.
Sevgili ebeveynler, burada en büyük görevin size düştüğünü, çocukların geleceği için, güzel ailenin geleceği için, mutlu bir yuvanın olması için annelerin gerekli olan donanıma sahip ve gerekli olan terbiyenin çocuklarına verebilmesi için canı gönülden çalışması gerekmektedir. Çocuklarının her dediğine he dememesi gerekiyor. Çünkü çocuktur, adı üstünde, bilmiyor ve eğitilmesi gerekiyor. Neyin yanlış, neyin zararlı olduğunu anlatılması gerekiyor. Çocukların sesinin bana gelmemesi için çocuğun her istediğini yaparsan o çocuk ileride bireyselleşir ve her istediğinin yapılacağının, e, ne söylerse onun yapılacağını kanaatine geldiği için kanaat bu şekilde olunca da o çocuktan artık e, doğru bir şeyi beklemek insan için acı bir vericidir değerli kardeşlerim. Allah'ım bizi doğru, doğru yolu göster. Allah'ım akıbetimizi hayreyler. Allah'ım bizden razı olacak canımızı, yani bizden razı olarak canımızı almayı nasip etsin. Ee, daha güzel günlerde, daha güzel paylaşımlarda bulmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.